Minecraft bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Minecraft.
Evet. Evet. Gezelim hadi. Dın dın dın.
Dakika dur da koyun keselim gel.
Koyun.
Tavuk keselim. Aç kalacağız.
Hemen şuradaki koyunu keseyim. Merhaba koyun.
Kes koyunu. Ben şuradaki köye gideyim.
Köy mü var?
Hı hı. Köy var.
Aa, gördüm.
Kes şunları. Yatak yaparız. Gel buraya.
Arkadaşlar bu da Minecraft'ın birinci bölümü. İkinci bölümüne gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin?
Kaç dakika gelsin.
100.000.
Ya bir git.
<laughs>
Sana göre hangisi? Bak.
Ben göre 5.
Bak burada çok güzel var. Çok güzel şeyler var. Buraya gelir.
Gel köye gidelim, belki elmas buluruz. Ben bir kere buldum elmas köyde.
Bu arada biz tohum yapıp girdik. Eğer bir hafta içinde 20-15 like gelirse normalini oynayacağız.
Evet.
Direkt oynayacağız. Hiç tohumu falan ayarlamayacağız.
Ama 25 like gelirse, 5 like gelirse burada devam. Yatak iyidir.
Şu saman. Sen yap. Ben biraz saman topluyorum.
Uf, şunlara bak şunlara.
Şurada saman var.
Yani biz karnımız acıkmaz ki.
Köylerimiz
Neyse boş ver, alma. Sonra alırız. Toplarız. Ya sandık çıktı.
yok, korkuttum.
Ya sandık.
Ama neyse.
Sandık.
Hah, buldum.
Sandık ya.
Ben de şuradan ekmek alırız diye buğday topluyorum.
Maden. Ha, sandık.
Ne çıktı?
Nam nam çıktı. Alamıyorum lan iki tanesinde. Elma iyidir ya. Altın bulursak altın elma. Evet, videoyu çekiyor muyuz? Çekiyoruz.
Çekiyoruz tabii ki de. Çekmeseydik.
Dıt.
Köylü falan da yok ha.
Ya ben bir köylü buldum.
Varmış varmış. Boş ver.
Kesin sana küfür edecekler.
Ya ne alakası var şimdi?
Boş ver.
Ben
Köylü yok dedin ya.
ekinleri toplar toplamaz yanıma koyun geliyor ya. Korktum. Şuranın altına gider miyiz?
Ek ek.
Ama altında bir şey yokmuş. Boş ver.
Zümrüt.
Zümrüt mü?
O zümrüt mü lan? O zümrütü ver bana. Niye bana vermiyor? Küstüm.
Ne zümrüt?
Zümrüt ve alıyorum.
Burada pancar falan var. Toplarım.
Acaba.
Keltoş ve bana koş.
Ne alakası varsa.
Ya bir tane çocuk buldum. Üzülsün diye keltoş ve bana koş dedim. Ek lan buraların hepsini ek.
Tam ciddileş biraz ya, ciddi ol.
Hem ciddiyim. Normal Minecraft oynuyoruz.
İnşallah. Aa, çok yanlış yaptım. Yalnız bu köylerin yerlerinde şey olmuş.
Ne olmuş?
Ne diyeyim?
Evet. Nereye?
Yosun çıkmış tarlalarında.
Yosun mu çıkmış?
Baksana. Aynen.
Aa, aa. Bak burada kesin şey var. Sandık var.
Vay, evler bayağı güzel ama.
Kedi buldum lan sandık bulacağımda.
Ne?
Kedi buldum.
Nasıl kedi? Köyü yağmalıyoruz biz.
Aynen.
Şurada yatak falan var.
Biz yağmacıyız. Köyü korumak yerine öldürüyoruz.
Ha, burada bir sandık var.
Ben bu evde yatarım ya.
Elmas falan.
Gel bu evde de. Benim olduğum ev... Ha, sandık varmış. Sen de bu evdeymişsin. Zümrüt.
Ya zümrütü kapma ya. Bir de ilk önce zümrütü alıyor.
Ya zümrütü niye almayayım, şu zümrüte bak. İyi takas yapmamız lazım.
Olsun, bolca ekmeğimiz var.
İyi takas yapmamız lazım bununla.
Aa bak burada. Ya.
Lütfen.
Ay işte. İnekler şey yiyordu değil mi, buğday? Yiyor diye biliyorum.
Orada çiftçi görürsen yanlarına git.
Aynen.
Zümrüt falan alırsın.
Şimdi
Çiftçi yok. Ben daha demin burada olan çiftçi kayboldu.
XP aldım.
Aha, buradaymış. Bunlar da takası yapalım.
İyice bir dolaş da köyü.
Şimdi oha 22. Bir zümrüt 6 tane veriyor.
Ne 20?
Bunlar ikinci çırakta.
Şey ne ya? Ya bizim
Versem mi? Bir tane zümrüt 6 tane veriyor.
bir tane ne? Bir tane zümrüte.
6 tane ekmek veriyor.
Altı yok ya, ekmeğimiz var. Bende 19 tane buğday var.
Ben crafting table bulamadım. Ben şuradaki evde yaşamayı düşünüyorum.
Şuraya yeniden doğuş şey yaptım da.
Bak ben buradaki evde yaşayacağım. Havucu severim. Bana havuç verirsen 16 tane, sana bir tane zümrüt veririm. Ben de köylü oldum.
<laughs> Ya. Sen nerede yatacaksın?
Benim yatağım burada. Bu.
Ben de yatağımı kapayım elime.
Üst katta mı yatacaksın?
Üst katta da varmış iki tane yatak.
Alt kat benim.
Yatak. Bak yatakhane yaptım burayı.
Yatakhane mi?
Yap.
Bence buraya yatakhane yapalım. Burada uyuyalım. Hadi. Bütün yatakları al koyacağız.
Yeniden buluşma noktasını ayarladım ben.
Ben de ayarladım. Çok güzel bir ses. Ah. Bir sürü kedi var lan. Balık tutabilir misin?
Balık tutarım da şey yok. Nasıl tutayım? Eşya lazım.
Balık yok mu burada? Neyse boğulacağım.
Boğulacağım. Bir baloncuğum kalmıştı. Ya bizim ağaç bulmamız lazım.
Ağaç mı? Bak şuralarda var, ben gidiyorum.
Ağaç bulmazsak hiçbir şey yapamayız.
Aslında evimiz var, niye ağaç yapıyoruz?
Ya
Sence bu videoya 5 like gelir mi?
yani gelir.
Bir de 4 like geliyormuş. Hızlı koşmaktan
Bizim aha. Ha, yok şey. Muhtemelen ben bu kaybolurum.
ben kaybolmam.
Ben de inşallah kaybolmayacağım. Aa, şurada büyük ağaçlar var. Hafiften açlanmaya başladı.
Böyle sevmiyorum. İşte bu arada bir şey olup karakterlerimiz aynı gözüküyor.
Ya, tavşanlar da çok güzel kaçıyor.
Aslında ama benim karakterim köpek diyecektim ki şey işareti 5 oldu. Üzülmeyin. Hala buradayız.
Hı? Şarj atla.
Burada biz hiçbir şey yapmadan dakikası 7 olmuş.
Gerçekten mi?
Evet. Daha hiçbir şey bile yapmadık.
7 dakika. Kaç? 10 dakika çeker misin ki?
12 dakika çekerim ya.
12 dakika mı sınır?
Sırf 5 dakika gelsin diye. İnşallah gelir.
Ağaç mı kesiyorsun?
Videonun başlığını ne koysam? Minecraft 1. bölüm çok mantıklı.
Ya bu böyle videodayken konuşulacak şeyler değil.
Anladım.
Ha, videoya like gelmesi için çok kötü espriler yapacağım. Yapayım mı?
Yap. Bir adam varmış ölmüş.
Ha?
Mehmet abi bir şeyim geldi.
Ya onu burada söyleme, gözünü seveyim.
<laughs> O zaman yap de sen de. Ne espri yap dedin, yaptım.
Ya. Aa, iskeletler çıkmaya başlamış.
Ben run yapmıyorum. Ah ah. Yap.
Öleceksin öleceksin.
Ölmem.
Sırf kaskı almak için yapıyorsun değil mi?
Aynen. O kask benim olacak. Ah.
Enderman var, haberin olsun yolda.
Ah, o zaman sıç.
Ya burayı kes.
Ya
Lütfen kes. Zaten izleyiciler burayı duyuyorsa
Ya boş ver ya. Oo. <laughs> Espri yüzünden hep. Orada boşu boşuna kestim.
bunu mağaraya düştüğümü biliyor musun?
Hayır.
Şu an videoda mısın?
Evet.
<laughs>
O zaman.
Ya
<laughs> O zaman çık. Ben de şurada uyuyayım.
pancar ne kadar az tokluk veriyormuş ha.
Oh. Pancar mı?
Bekleyin, çıkıyorum. Evet. Herkes eve kaçıyor. Götçük şeyler kaçıyor. Bekle beni.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Ne oldu ki? Gördün mü?
Elimde şey vardı. Elimde zümrüt vardı, onu alacağım. Gelmedi. Lan kafası sıkışmış çocuğun. Neyse.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya o yatak benim de. Bak bak. Senin gözlerin.
Kaç dakika oldu?
Aa, boş ver.
Minecraft'ta zaman çok hızlı geçiyor. Oha oha oha. Altın zırhlı şey var burada.
Ne?
Zombi. Şunu bir creeper'la patlatırsam.
Enderman var. Of, çok güzel.
Direkt zaten.
Gel. Patla.
Enderman'ı öldürmeye çalışmayacaksın diyecektim de.
Çok güzel bir patlayış sergiledim orada. Senin kafana gelemez ki. Benim taktiğime bir ateş etmek.
Bir korusana beni. Bir şey. Hay ben senin var ya, niye söylemiyorsun canım sıfır.
Sıfır mı bakayım? Gel buraya.
Bak sakın sakın.
<laughs> Ay uğrasım geldi.
Ya lütfen ya, video bozulur.
Ah, arkadaşım.
Adamla yanlışlıkla takas ettim. Yemek yiyeceğim diye. Ha bu sen misin? Cüce bak.
Bak şimdi ne yapıyorum. Ay yapamadım. Yam yam hepsi. İnşallah gelir ya 5 like. Çünkü Minecraft oynamak istiyorum.
Bu birinci like. Bu ikinci like. 15. like olsun, bu da saymadım ama.
25. Like oldu. O yüzden
Ya hayır ama 15 like gelirse şey yapalım ya harbiden de normal tohumsuz challenge.
tamam. Hatta bir
Hatta.
orada ben Spike'lı çekiliş istiyorum. Var ya. Ne istiyorum yani Spike'ım olsa da.
Ya Spike'ın yok mu? Niye istiyorsun? Bu şey ne işe yarıyor?
Belki ben de Köylerin şeyini çaldı. Çekil lan o.
Ya sen çalıyorsun, bize köyden şeysini çaldı diyor.
Yo bak ben çalmadım.
Abi ben bir crafting table yapmaya gideceğim.
He şuraya su koysana. Yüzeceğim şurada. Neyse.
Eşya masası yaptım, bekle. Bir şeyler yaparım artık şunu.
Aynen artık bir şeyler yapalım.
Nerede?
Çok güzel bir şeyler yapıyorum.
Sana da yaptım ha kazma.
Fazla mı?
Vereyim mi?
Aynen madene gidelim be.
Ne kömür vardı burada, bol kaynak var.
Allah. Orada ben acıkmışım. Niye söylemiyorum?
İyi. Ben tokum.
Hayvan kadar şey yedim ya. Ben taş toplayıp taş kazma yapacağım. Niye gittin lan dünyadan?
Bir dakika, bağlantı kesilmiş olabilir. Oluyor aynen. Bir problem çıkmış, bekle. Geliyorum.
Ha.
Şurayı bir düzelteyim. Yok ya, herhalde bir şey olmuş. Bir tekrardan bekleyeceğim. Orada gözüküyor muyum ben? Bir dakika, ben çıkıp geri girmeyi deneyeceğim.
Bu arada video 13 dakika olmuş.
3 dakika olduysa bitirelim ya. Zaten Minecraft'ın birinci bölümünü çektik.
Tamam.
Buranın biraz sonra belki ikinci bölümünü çekeriz hatta. Çok az sürer ya.
Aynen 5 like atarsınız.
Hadi görüşürüz.